Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar işte sizler için Türkiye'nin en güzel oyuncusu olan Aslı Enver'den yepyeni fotoğraflardan ibaret olan bu videomu sizlerin beğenisine sunuyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Aslı Enver Instagram hesabı üzerinden Instagram hesabının hikaye kısmından fanlarına yeni bir fotoğrafını daha sundu. Ben de sizler için o görüntüleri topladım ve sizlerin beğenisine sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Aslı Enver şimdiki sıralarda Babil dizisinin setinde sık sık bulunuyor. Bu yüzden Aslı Enver kendine vakit ayıramadığını söylüyor ve hep dışarı çıktığında akşam saatlerinde oluyor. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Kanalımda aktif olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.